Soğuk kış aylarının gelmesiyle birlikte uzmanlar araç sahiplerine sık sık önerilerde, uyarılarda bulunuyor. Kış aylarına girilmeden önce araçların gerekli bakımlarının yaptırılması gerektiğini ifade eden Düzce'de Araç Bakım Servisi Müdürü Ümit Sel şöyle konuştu.
<laughs> Bir derecede donuyor. Sıfıra gerek yok.
Donuyor abi, dondu geçer. Ben buna cam su yaptım.
Zorlu kış şartı, zorlu diyoruz çünkü araçlar için gerçekten yaza göre daha zorlanma yaşıyor araçlar. Zorlu kış şartlarına hazırlanmak, girmek için araçta yapılması gereken bazı, kontrol edilmesi gereken bazı önemli noktalar var. Bunları hep söylüyoruz işte kış lastiği, kış lastiği. Tabii kış lastiğiyle bitmiyor konu. En önemli konulardan bir tanesi de antifriz, motor suyu. Eğer aracınızın motorunda sadece su varsa, antifriz yoksa donabiliyor. Çünkü sabahları biliyorsunuz -2, -3, -5 derece soğuklarda uyanabiliyoruz. Eğer motorunuzda antifriz yoksa kesinlikle motoruna zarar veriyorsunuz. Ya radyatörü patlatıyor, ya hortumları patlatıyor, plastik aksama zarar veriyor veya alüminyum gövdede, alüminyum blok radyatörlere zarar veriyor, patlatıyor. O yüzden mutlaka biz hep söylüyoruz yani yaz ve kış mutlaka motorlarda antifriz kullanmasını tavsiye ediyoruz. Artı cam sularımız. Mutlaka kışlık cam suyu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Yolda sıkıntı, mağduriyet yaşamamaları açısından. Benim çok başıma gelmişliği de var yolda cam suyumun bitip de su koyup donduğu yolda kaldı. O yüzden ısrarla işte cam suyumuza bakacağız yola çıkmadan önce mutlaka. Antifriz ölçümümüzü kendiniz yapamazsınız ama teknik bir yerden, teknik servisten destek alabilirsiniz. Antifriz ölçümü mutlaka yaptırın. İşte yağlarınızı, sularınızı mutlaka kontrol edin. Kış lastiklerinize baktırın. Kışın zorluk yaşamamak için, yolda sıkıntı yaşamamak için bunların mutlaka yapılmasını tavsiye ediyoruz.